Merhaba arkadaşlar, Gönülden Tarifler kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere cheesecake yapacağız. Narlı cheesecake. Evet, alt tabanı için 2 paket burçak bisküvimiz var. 2 yemek kaşığı ılıttığımız tereyağımızı hemen başlayarak dökerek başlıyoruz. Şöyle hızlıca karıştıralım. Evet, şimdi tereyağımızı ve bisküvilerimizi güzelce karıştırdık. Kalıbımızın içerisine, dibine yağlı kağıdımızı serdik. Şimdi güzelce bastıra bastıra her tarafına eşit bir şekilde gelecek şekilde dağıtıyoruz ve ondan sonra baskı uyguluyoruz. Bu arada arkadaşlar fırınımızı açtık. 160 derece. Tabanını bir 10 dakika kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi cheesecake'imizi fırında 10 dakika pişireceğiz. Şimdi orta katmanına geçiyoruz. 300 gram labne peynirimiz var. 1 su bardağı yoğurdumuz var. Yalnız süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. İsterseniz normal yoğurt da kullanabilirsiniz ama sulu olmaması gerekiyor. 1 yemek kaşığı nişastamız var. Buğday nişastası ya da mısır nişastası fark etmez. Bir tane vanilyamız var. 2 yemek kaşığı da unumuz var. 2 yumurtamız ve 1 su bardağı şekerimiz var. Yalnız şekerimizin içerisinde bir tane limon rendesi var. Limon kabuğu rendesi. Onu özellikle şekerin içine rendeledim. Limonun yağı geçmesi için. Güzelce ovaladım. Ben hazırladım. Şimdi hemen orta katmanını yapmaya başlıyoruz.
Evet, orta katmanımızı hazırladık. Fırınımızdan kalıbımızı da çıkarttık. 10 dakika pişirdik. Şimdi bunu hazırlamış olduğumuz katmanı döküyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kenarlarını da hiç yağlamadık kalıbımızın. Ve çok güzel çıkacak şimdi. Biraz sıvı olduğuna bakmayın. Çünkü o pişince tam kıvamında muhteşem bir şekilde çıkacak. Şunu da unutmadan söyleyeyim. Çırpıcı kullanmadım. Sadece spatula ile karıştırarak o şekilde kıvamını elde ettim. Neden diye sorarsanız kabarmayacak. Çünkü kabarmayacak, çatlamayacak. O yüzden spatula ile hazırladım. Şimdi bunu 160 derecedeki fırınımıza veriyoruz ve 40-45 dakikada pişiriyoruz. Şöyle vuruyoruz tabanımızı kalıbımızın. Çünkü kabarcıklar içerisinde kalmasın diye, kabarmasın. Şimdi fırınımıza verebiliriz. Bu arada biz üzerinin sosunu hazırlayacağız. Narlı sos. Evet, şimdi narlı sosumuzu yapıyoruz. 2 yemek kaşığı nişastamız var. Buğday ya da mısır nişastası hiç fark etmez. Onu ilave ettik tenceremize. Şimdi yarım limon suyumuz var. Sıkılmış. Onu da ilave ediyoruz. Evet, şimdi nar suyumuz 1 su bardağı. Ben kendim sıktım. Siz isterseniz hazır da alabilirsiniz. Ama kendiniz sıkarsanız daha orijinal, daha güzel kıvamlı bir jöle elde etmiş olursunuz. Kısık ateşte karıştıra karıştıra pişireceğiz. Yalnız hiç bırakmamamız lazım. Çünkü topaklanmalar olabilir ya da köpürebilir. Evet, kekimizi çıkarttık fırınımızdan. Biraz ılıttık. Şimdi üzerinin sosunu ilave edebiliriz. Sosumuzun rengi çok güzel oldu arkadaşlar. Evet, şimdi güzelce yaydıktan sonra üzerini seriyoruz. Sonra dolabımıza 2 saat ya da 3 saat dinlendirirseniz ondan sonra servise hazır. Şimdi biraz da benim nar tanelerim var. Onlarla üzerini süsleyeceğim.
Ondan sonra dolabıma kaldıracağım. Eğer vaktiniz varsa 4-5 saatte bekletebilirsiniz. Benim şu anda vaktim yok. Ben 2 saat dinlendireceğim. Dinlendirdikten sonra kalıbımızın kenarlarını rahatlıkla çıkartabiliriz. Evet, şimdi üzerlerine nar tanelerimizi de atıp süslüyoruz. Dolabımıza kaldırıyoruz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Lütfen kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.